Evet gençler, bugün size Osmanlı modunu nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Çok basit zaten, ekstra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Eskiden olsaydı Nexus'tan Osmanlı modunu indirecektiniz. Osmanlı askeri falandı filandı ama artık bunlara gerek kalmadı. Çünkü Steam'de 1700 modunda Osmanlı modu artık zaten otomatik olarak ekleniyor. Şimdi Steam'e giriyorsunuz ilk başta. Buradan atölyeye geçiyorsunuz. Atölyeden Bannerlord'u seçiyorsunuz. Giriyorsunuz buraya. Buradan en çok abone olana gireceksiniz ilk başta. Bu 4 tane modu yüklemezseniz açtığınız mod çalışmaz. Bunlar modların en baba şeyleri. Bunlar yüklemeden hiçbir modu çalıştıramazsınız. İlk başta Harmony, ondan sonra Extended, Battlelib ve Mod Configuration. Bunları indirmezseniz 700 modu çalışmaz. Zaten buraya geldiğinizde direkt en çok abone olana girdiğinizde bu dördü direkt otomatik en üstte çıkıyor. Bunları tek tek tıklayıp abone oluyorsunuz. Sonra zaten burada indiriyor. Bunu da aynı şekilde dördünü olduktan sonra 1700 moduna geçiyoruz. 1700 modu da hemen burada zaten Empires of Europe 700'de yazıyor. Buna da abone oluyoruz. Bu da bir 1 GB'lık bir dosyaydı galiba. 5 GB'lık dosyaymış. 5 GB indirdikten sonra geliyoruz Bannerlord'a, oyna diyorsunuz. Buradan yapacaklarıma iyi bakın. Bunlar önemli. Moda giriyorsunuz. Bu 4 mod bu şekilde sıralı olacak. İlk başta Harmony, ondan sonra Battlelib, Extended ve Mod Configuration. Bu dördü burada olacak. En başta. Bunları sürükleyerek çekebiliyorsunuz. Ona göre dikkat edin. Bunlar oyunun kendi modları. Buna da dokunmayın. Bunlar kalsın. Ondan sonra Empires of Europe modu da en aşağıda kalsın. Onun haricinde bunlar benim kendi eklediğim modlar. Bunları boş verin. Bakıyorum başka bir şey yok. Bunları buradan açıyorsunuz. Açmazsanız eğer modunuz çalışmaz ona göre. Aynı şekilde bunu da açıyorsunuz. Ondan sonra play ediyorsunuz. Burada hata veriyor ama bunlar önemli değil. Devam diyorsunuz. Biraz bekleyeceğiz çünkü onu da sağlam bir SSD lazım. SSD'niz yoksa birazcık bekleme süreleri uzun olabilir. Ya o kadar uzun değil ama yine de biraz bekletiyor. Ona yapacak bir şey yok bari.
Hata falan mod uyuşması derse onlara evet deyin. Evet, bu benim en sonki save'im. YouTube'da yayınını yapıyorum zaten. Gördüğünüz gibi ben hiç dokunmadım. Kendisi böyleydi. Ben sadece Osmanlı'ya katıldım. Bu şekilde bayraklar da aynı. Herhangi hiçbir şey yapmadım. Kendisi böyle geliyor. Burada birçok devlet var zaten. Açamazsanız, hata alırsanız yorumlara yazın ve destek olmaya çalışırım elimden geldiğince. Sizin için teşekkür ederim. Beğeni atıp takip ederseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.